E, E ince miydi, kalın mıydı? Bu kursu ailelerin talebiyle açtık zaten. Çünkü okulda öğrenciler çok zorlandığı için böyle bir kurs talep ettiler. Demiştim ya, buradaki en sondaki ünlü hangisi? En sondaki ünlü. Van İşitme Engelliler ve Aileleri Derneği Türkçe öğretmeniyim. on altı Ağustos itibariyle yabancı çocuklara Türkçe öğretmeye başladık. Daha önce yetişkinlere de Türkçe dersleri verdim. Çocuklar daha hızlı öğreniyorlar. Çünkü dil gelişimleri çok hızlı. Çocuklar için alfabeden başlatıyorum dersleri. Daha sonra konuşma, dinleme, okuma, yazma bu şekilde ilerliyoruz. Yetişkinlerde biraz daha zor oluyor tabii. Çocuklar dediğim gibi dil gelişimleri çok hızlı olduğu için çok daha hızlı öğreniyorlar. Daha iyi kavrayabiliyorlar. Ee, bu kursumuz Eylül'ün yirmi yedisinde bitecek. Zaten çocuklar okula başlayacaklar. Okula hiç gidememiş öğrenciler var, hiç Türkçe bilmeyen öğrenciler var. Onlarla daha çok konuşma etkinliği yapıyoruz. Ee, okula giden öğrenciler, alfabe bilen öğrencilerle de e, daha çok e, dinleme, okuma etkinlikleri yapıyoruz. Bir de yazma. otuz öğrencim var. Okulun başlamasıyla birlikte sayıları biraz düştü. Okula devam ediyorlar. Burada öğrendikleri bilgiler de okula yardımcı olacaktır. Çocuklarla iletişimimiz iyi, ee, iyi anlaşıyoruz. Ama ilk zamanlar Türkçe bilmedikleri için biraz sıkıntı olabiliyordu. Şimdi iyi ama Türkçe öğreniyorlar. Zaten çok hızlı öğreniyorlar. Bunun için iletişimimiz çok iyi. Çocuklar kendi aralarında genelde Farsça konuşuyorlar ama sınıfta Türkçe konuşuyorlar. Her çocukta olduğu gibi e, onlar da kavga ediyorlar, didişiyorlar bazen. E, ama genel olarak iyi anlaşıyorlar ve öğreniyorlar. Bu kursu ailelerin talebiyle açtık zaten. Çünkü okulda öğrenciler çok zorlandığı için böyle bir kurs talep ettiler. Ee, biz de açtık. Öğrenciler buraya isteyerek geldiler. Yani şu anda da isteyerek burada bulunuyorlar. Ee, okula başladılar ama hala buraya gelmek istiyorlar. İletişimimiz çok iyi zaten öğrencilerle.
Benim adım Meysa. Soyadım da e, Muhammed'i. Türkçeyi çok iyi öğrendim. Bu kursu seviyorum, arkadaşlarımı seviyorum. Arkadaşlarımla oyun oynuyoruz burada.
Benim adım Nesibe. Soyadım da Rasoli. Dört yıldır burada gelmişim. Ve de okulu çok sevdim. Arkadaşlarımı da çok sevdim. Türkçeyi çok iyi öğrendim. Bu kurs aldığım için çok mutluyum.
E, E ince miydi, kalın mıydı?